Evet. Biraz zamandır doğru düzgün video atmıyorum. Mayıs ayının ilk yarısında, Ramazan'da olduğumuz kısımda aklımda milyon tane, tam kapanmada olduğumuz kısımda aklımda milyon tane video fikri vardı. Şunu yapayım diyorum, şu video fikri çok güzel, oha bu video fikri ne kadar güzelmiş dedim. Ve onların büyük bir çoğunluğunu yaptım. Yani Old'ların Gözü Yaşlı'nın 3. bölümünü yaptım. Sonra CSGO'nun komik anlar videosunu yaptım. Efsanevi anlar videosunu yaptım. Ama ilerleyince aklıma başka fikir gelmemeye başladı. Ve sonra PlayStation 5 incelemesini de yaptıktan sonra artık komple gitmiş oldu. Aklıma hiç fikir gelmedi. Sadece şey geliyor aklıma. Ulan ne güzel şu meme varmış. Şu meme'in de bir uyarlanmış versiyonunu yapayım diyorum. Ama bu kanal bir meme kanalı değil yani öncelikle. Ve ondan sonra düşündüm ne videosu yapayım, ne videosu yapayım diye. Ondan sonra şey oldu, biliyorsunuz ki bir ay önce Resident Evil 8 çıktı. Ve herkes oynadı, bitirdi. Ben de oynayayım dedim ama bir şey var. Tabii ki de bende Resident Evil Village yoktu. O zaman ne yapayım? Bende başka ne korku oyunu var? Outlast. Ve Outlast'ı baştan sonuna kadar oynayıp videosunu çektim. Ve stok video yapmaya karar verdim bunu. Yani ben hepsini çektikten sonra yavaş yavaş böyle yattığım yerden editleyecektim. Sonra bitirdiğim gibi de atacaktım ve böyle böyle Haziran ayını geçirecektik. Ve hala Outlast'ı bitirebilmiş değilim. Burada ne var? Village var. Oynayabilirim istersem ama 7'yi daha bitirmedim. 7'yi bitirdikten sonra 8'e geçeceğim. Neyse, özetle sonuç, aklıma bir video fikri gelmediği için şu ana kadar video çekmedim. Gerçi çekiyorum ama Outlast'ı bitirince işte seri olarak editleyip atacağım. Bu sizi ne kadar mutlu eder bilmiyorum ama şu anlık öyle. Ve neden yayın açmıyorum konusu daha önemli bence. Çünkü yani ben video atmasam bile en azından yayınlarla bir iletişim sağlıyorduk ama şimdi yayınlar da yok. Yani ben de bomboş geçiyormuş gibi hissediyorum yani. Yayında olsaydı böyle yayından kesitlerle bir şekilde bir video yapılır. Aklına gelmiyorsa bile yapılır ama yayın için de bir şey gelmiyor. Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Ben ne zaman yayın açsam şöyle bir korkuyla açıyorum. Acaba izlenir mi ya diye. Çünkü ben çok fazla yani oyun yayınlarından daha çok sohbet yayını yapmak istiyorum ben. Ama onun için de bir sıkıntı var, çok fazla izleyen olmuyor. Yani belirli kişiler izliyor ve onlar da her zaman denk gelmeyebiliyor. Bu yayını açsam izlenir mi? Sohbet, chat akıcı olur mu diye korka korka açıyorum. Bu bayağı yani uzun zamandır var. Ama eğer ki ben bir sohbet yayını açarsam lan kimse gelmezse ben burada dımdızlak kalacağım oluyor yani. Kimsenin gelmeyecek olma ihtimali, yani yayını açsam mı açmasam mı? Şöyle kısacası yani ben yayın açacaksam ortada bir şey olması lazım. Ya izleyenlerin olması lazım ki bu hiçbir zaman kesin olan bir şey değil.
Ya da bir oyun olması lazım. Ne olabilir? Portal speedrun'ı yapmasak iyi olabilirdi aslında. Portal speedrun'ı da bir bölümde, yani bir yayında bitirdik. En son yayında oydu zaten. Yani şimdi CSGO rekabetçi yayınları yapabilirdim aslında. Şu an şu sıralar bayağı oynuyorum. Şu an 16-17 galibiyetim var. Gümüş birim. Yayınlarda oynanabilir ama hem internet sıkıntısı çıkartabiliyor. Pingim yani mesela yayın açmasam bile, arkadan bir şey yüklü olmasa bile 200 pingi görmüşlüğüm vardı yani rekabetçide. Sıkıntı yani, internet sıkıntıları da var. Yayın da kasabiliyor, öyle şeyler de var. Neyse, kısacası bu ama şimdi neden yayın açmıyorum, neden video yapmıyorum kısmına geçtik. Ama yayın gelecek bundan sonra. Yayın yapacağız. Neden? İki sebebi var bunun. Birincisi oyun seçeceğiz. Bu arada ben size şey demiştim. Yayınlarda Doom oynayacağız demiştim ama Doom geçiyoruz. Çünkü Doom'u ben kendim yükleyip kendim oynayacağım Doom'u. 2 gün sonra, bugün 7 Haziran, 2 gün sonra 9 Haziran oluyor. Ve E3 tam olarak başlamış oluyor. Yani şimdi ben buraya listesini kaydetmiştim. Ekrana da gösteririm size. Burada E3 oluyor. E3 ne bilmeyenler için senelik oyun fuarları. Burada her sene yeni oyunlar, her stüdyolar, her Xbox'tır, Sony'dir, PlayStation'dır falan, bunlar, Ubisoft'tur, bunlar gelir ve sunumlarını yaparlar. Yeni oyunlarını gösterirler. Böyle bir aslında 12 Haziran'da başlayıp 15 Haziran'da biten bir sunumdur. Oyun sunumudur ama burada bakıyoruz. Mesela 3 Haziran'da başlamış ama ben bu iki yayını, 2-3 yayını geçtim. Çünkü bunlar benim ilgimi çekmiyordu. Yani Warhammer Skulls ne, bunu ilk kez duyuyorum. Indie Live, indie oyunlarıyla pek ilgim yoktur benim. Xbox Indie yayınında da bayağı sıkılmıştım. Twitch'te izleyenler bilir. Guerrilla Collective Day 1 var mı? Ha, 12 Haziran'da da ikincisi varmış. Ha, onlar benim umurumda değil. 9 Haziran'da saat 5'te Battlefield 6 sunumu var. Onu izleyeceğiz. Yani 9 Haziran'da başlıyoruz. 22 Temmuz'a kadar devam edecekmiş. Yani aralarda hepsini söyleyeyim. Battlefield 6'yı izleyeceğim. Summer Game Fest 10 Haziran'da saat 9'da. Şunu bilmiyorum. Onu izlemem zaten herhalde. Ondan sonra saat 11 Haziran 11 saat 11'de IGN Expo. Bunlar Türkiye saatine göre bu arada, söyleyeyim bunları. IGN Expo var. Burada bakalım, IGN isminden güzel bir şeyler bekliyoruz. Burada kesin Fall Guys'ın 5. sezonunu duyuracaklar bu arada, bunu söyleyeyim. 12 Haziran saat 10'da Ubisoft Forward var. Burada da Far Cry 6'yı ve yeni bir Assassin's Creed oyununu göreceğiz muhtemelen. 13 Haziran saat 8'de Xbox ve Bethesda'nın kendi sunumları var.
Burada hadi bakalım, inşallah Elder Scrolls 6'yı görürüz. 13 Haziran 22.15'te Square Enix var. Final Fantasy 7 Remake'in ikinci partını umarım görürüz bu yayında. Sonra 13 Haziran'da saati belli değil. Hem PC Gaming Show var hem de Future Game Show var. Bunlardan ne çıkar hiçbir şey bilmiyorum. 15 Haziran saat 7'de telifli mi telifli bir sunum var. Nintendo Direct yayını. Nintendo niye bu kadar telif atıyor bilmiyorum. Super Mario'nun yüzünü göstersen telif yersin. 16 Haziran saat 8'de Steam Next Fest var. Steam, yani Steam işte yani. Burada şey görebiliriz belki yani Valve şey diyordu ya, Gabe Newell el konsolu mu ne, böyle haberleri sızmıştı. Belki o olabilir. Ve 28 Haziran'da, bu gerçekliği tam belli değil. Söylenti yazıyor zaten yanında. PlayStation Experience yayını olabilir. Bakalım burada bence Horizon yeni oyunu, Horizon neydi adı? Forbidden West'in yeni oynanış görüntülerini görebiliriz. Sonra belki God of War 2'yi belki görürüz. Yeni bir IP çıkarırlar mı bilmiyorum. Belki. 22 Temmuz'da da sonra EA Play Live varmış. EA oyunlarıyla pek ilgim yok ama hadi 22 Temmuz. Doğum günümden bir gün sonra. Belki izleriz. Yani yayın olsun da. Kısacası bu önümüzdeki bir hafta boyunca bayağı yayın açacağız. Öyleyse tamam, neden yayın açmadığımı bunu söylemek için bu videoyu yaptım.